Merhaba saygıdeğer gençler. Ben Yaşar Ateşsoy. Yayındaki bugün on iki Haziran iki bin yirmi Cuma. Bugünkü konumuz iradenin tanımı, eğitimi ve irade terbiyesi. Kelime anlamıyla irade, istek, istemek, istenç demektir. Yani murad etmektir kısaca. Eğitimli, terbiyeli ve güçlü irade sahibi olanlar, isteklerini, arzularını, heveslerini, tutkularını, alışkanlıklarını, özetle bütün duygularını doğru yönetebilir. Kişiler de böyledir, uluslar da böyledir. Saygıdeğer gençler, Türkiye'de ve birçok ülkede iradesini eğitmeyi, terbiye etmeyi ve güçlendirmeyi başaran çok insan tanıdım. Birçoğunu siz de tanırsınız. Mesela tarihte ve günümüzde kitaplarda okuduğunuz, filmlerde, belgesellerde gördüğünüz, haberlerde izleyip tanıdığınız ne kadar başarılı ve onurlu insan varsa, inanın ki irade terbiyesini başarmış oldukları için o konumdalar. Magazin ve pop şöhretlerinden bahsetmiyorum. Bilen, başaran, üreten ve kazanan, kendisinin, ailesinin ve ulusunun kahramanlarından bahsediyorum. Saygıdeğer gençler, doğru iletişim, irade eğitimi, terbiyesi ve güçlendirilmesi için çok lüzumludur. Baştan beri iletişimden, doğru iletişimden bahsetmemin sebebi sözü buralara getirmek içindi. Peki irade konusunda nelerle iletişim kuracağız? Kolay, isteklerimizle, arzularımızla, heveslerimizle, tutkularımızla, bütün duygularımızla doğru iletişim kuracağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Aklımızı ve vicdanımızı birlikte kullanarak.
Ruhumuzun üç bileşeninden bahsetmiştim. Neydi? Ruhumuzun üç bileşeni akıl, irade ve vicdandı. Huzurlu bir ruha, mutlu bir ruha, mutlu bir hayata sahip olabilmek için bu üçünü dengeli kullanmak gerekiyordu. İrademizi yani isteklerimizi akıl ve vicdan ölçüsüyle kullanırsak hem kendimiz için hem ailemiz ve hem de hayatın bütünü için fayda üretiriz. Doğru karar vermek güçlü iradenin işidir. Tekrar ediyorum. Hayat yolculuğunda doğru karar vermek güçlü iradenin işidir. Kişiler için de böyle, uluslar için de böyle. Peki bunu yapamazsak ne olur? İşe tersten bakalım. Saygıdeğer gençler, aklınızda bulunsun, iradesi zayıf olanlar, iradesi güçlü olanların kölesi olarak yaşamak zorundadır. Hayatın gerçeği bu. Haya, iradesi güçlü olanlar, iradesi zayıf olanlara hükmederler. Yön verirler, sömürürler. Hayatın her yerinde üretirken, tüketirken, çalışırken, severken, evlenirken, kavga ederken, barışırken güçlü irade sahibi olanlar kazanır, iradesi zayıf olanlar kaybeder. Gerçek bu. İrademiz zayıf oldukça, irademizi kullanmakta beceriksiz olursak, isteklerimiz, arzularımız, tutkularımız, heveslerimiz teker teker veya hep birlikte bizi yönetir. Ya da daha beteri başkalarının iradesine uymak zorunda kalırız. Başkalarının heveslerine, başkalarının duygularına, başkalarının tutkularına hizmet ederiz. Başkaları ne derse onu yapma ve aradığımız doğruyu kendimiz bulamayacağımıza inanmaya başlarız. Özgüvenimiz gelişmez, amaçsız, hedefsiz, sümsük, pısırık, ensesine vur ağzındaki lokmayı al tiplerden olup çıkarız. Ve bize lazım olmayan, bizi hayattan ve normal yaşamaktan kopartan alışkanlıklarımız sırtımıza ve daha çok ruhumuza yükler bindirir ve ezer, pestilimizi çıkartıp atar. Saygıdeğer gençler, ben bunları söylerken hemen hatırladığınız şeyler oldu değil mi?
Tahmin edeyim mesela neyi hatırladınız? İlk önce sabah yataktan kalkmak miskinliğini, isteksizlik. Kalkmasam ne olur? Biraz daha, biraz daha uyusam, biraz daha yatsam veya geceleri internette oyalanmak ve uykusuz sabahlamak şapşallığını. Anneniz böyledir, babanız da böyledir. Şapşal mısın sen? Şapşal şapşal. Sadece cilve amaçlı söylüyorum. Kendi iradenizi güçlendirip kullansanız bunları böyle yapmazsınız ki. Dersleri kırmak bahaneleri, ders çalışmaları ötelemek için bahane icatları, internetteki sama, sanal zaman israfını, doyumsuz eğlence ve laklaklı kafe masalarını, cebindeki babadan aldığın harçlıkla gecelere akmak hovardalığını, sabah önemli sınavın olduğu halde çağrıldığın eğlence için hayır gelemiyorum diyemeyişleri, aynaya bakarken hatırladığında azap çektiren anne babaya söylenen yalanları. Hep hatırladınız değil mi? Bunun için ne lazım peki? Çok kolay. İrademizi eğitmek ve terbiye etmek. Saygıdeğer gençler, güçlü irade eğitimle ve ancak terbiye ile mümkündür. Tekrar söyleyeyim. Kendimiz için doğru kararlar vermek, güçlü iradeye sahip olmakla mümkündür. Peki nasıl yapılıyor irade eğitimi ve terbiyesi? Kolay. Şöyle yapılıyor. İsteklerimizi, arzularımızı, beklentilerimizi ihtiyaçlarımıza ve imkanlarımıza göre dengeliyoruz. Aklımızı ve vicdanımızı kullanarak sabır, sebat, azim ile planlı ve programlı çalışarak irademizi aklımızla ve vicdanımızla bir tutarak kendimiz için, ailemiz için, ülkemiz için. Saygıdeğer gençler, lütfen aklınızda bulunsun. Çok örneklerini gördüğünüzü ve yaşadığınızı biliyorum. Aklınızda bulunmasını istediğim şu. Birilerine hava atmak için bir şey yapıyorsan, sonuçta mutlaka sadece havan alırsın. Tekrar edeyim mi? Birilerine hava itme, atmak için bir şey yapıyorsan, sadece hava atmak için bir şey yapıyorsan, sonuçta mutlaka havan alırsın.
Çok örneklerini gördüğünü biliyorum. Mesela eğitim öğretim gideri ve normal bireysel ihtiyaçların için aile bütçesinden verilen harçlık ile keyif ve zevk almak, vermek amacıyla arkadaşlara ziyafet çekilmez. Hediye alınmaz. Hovardalık yapılmaz. Yapanlarınız varsa veya tanıyorsanız çoğunuz bilirsiniz. Yaptıktan sonra Allah kahretsin ne kadar aptalım ben ya. Yaptığım düpedüz enayilik. Şimdi ne diyeceğim ben aileme diyerek pişman olmayan yoktur zaten. Saygıdeğer gençler, bu pişmanlıklar kendine saygını azaltır. Saygıdeğer gençler, zaten pek çok aile bütçesi bankadan alınan kredi borçlarıyla zar zor düzenlenen bütçelerdir. Anne babanın kendi özel ihtiyaçlarından vazgeçerek fedakarca sana verdiği paradır o. Bütün bu gerçekleri düşünerek, aklederek hareket ediyorsan eğer, işte iradeni terbiye etmeye başlamışsın demektir. Bu kadar kolay. Ve irade terbiyesiyle alakalı anlatacaklarımın birinci bölümü bu kadar. Bir sonraki buluşmamızda yine irade eğitimi ve terbiyesi konumuzda devam edeceğim. Çok beğeneceğiniz öykülerle ve kendimden de bir örnekle anlatacağım. Tanıyıp, burası önemli, tanıyıp hayran olduğunuz bilgelerin hayatını etkileyen, sizin de iradenizi güçlendireceğine inandığım ve hayatınızı olumlu yönde etkileyeceğini bildiğim iki de kitap tanıtımı yapacağım. Beni dinlediğiniz için ve anlayışınız için teşekkür ediyorum. Allah sizi var eylesin, ailenize ve Türkiye'ye yar eylesin.